Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Sahipsizler dizisini çok sevdim diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisi yine bizleri derinden etkiledi. Çok duygusal sahnelerle karşımızda olan dizimizde artık aksiyon artacak. Dizimizde kısa sürede karakterler oturmaya başlayacak. Peki sizce ilk çiftimiz kim olacak? Yani Yusuf kimden hoşlanacak? Azize'den mi? Yoksa Zeliha'dan mı? Yorumlarla düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Kardeşler her geçen bölüm köşeye sıkacaklar. Yusuf ise kardeşlerin hayatını kurtaracak. Fakat kardeşlerden birisi büyük bir tehlike atlatacak ve hastaneye yatmak zorunda kalacak. Kardeşlerin peşindeki düşmanları ise onları her yerde aramaya devam edecekler. Küçük kardeşlerden birinin yapacağı büyük hata ile maalesef çok kötü olaylar yaşanacak. Bu olay sonrasında Azize yaralanacak. Yusuf ise Azize'yi hastaneye götürecek. Büyük aşk ise kısa sürede başlayacak. Fakat Azize kardeşleri için bu aşkı istemeyecek. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.